Bu esnada Fatih ne yapıyor, size onu söyleyeyim. Bizi İspanya'da legal <laughs> kılmaya çalışıyor. Bir pozisyona başvurmuştu İspanya'daki. O pozisyon için 5. görüşmesini yapıyor.
When it comes to marketing this, I am not.
Hoş geldin. <laughs> Seni bekliyorum. <laughs> Heyecanlıyım.
Klasik.
Olmasa da olmasın, kendi bilir. Onlar kaybeder Fatih.
Yapacak bir şey yok.
Böyle minnoş. Biraz batmış olsam da bitirdim. Tada! Ay mükemmel. <laughs> Koca yürekli kangu yerini kepçeye bırakıyordu. Bu da üçüncü komşumuzun <laughs> hortumu.
Kepçe onları patlattı.
Bu zamana kadar size hiç tuvaletimizi göstermedim. İş görüşmesinin üzerine telefon geldi. Vaktin var mı dedi karşı taraf. Demek ki böyle pat diye olmadı mı demeyecek, acaba olacak mı, oldu mu, oluyor mu? Ölüyorum burada. Son rakımız. Türkiye'den gelen arkadaşları <laughs> ellerinde rakılarıyla bekliyoruz.